Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Sırada Yılın Gelinlik Moda Tasarım Markası kategorisi var ve ödül AMAREE Moda Tasarım'a gidiyor. Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Yıldız alkışlarınızla sahneye geliyor.
Ramazan Yıldız işte burada. O geliyor efendim. Ödülü de hazır. Nika Global ödülü ise iki dakika kadar gelmezse size vereceğiz.
Hoş buldum.
Buyurun.
Merhaba, hepinize iyi akşamlar. Bu güzel bir gecede bizi de ödüllendirdiğiniz için Hakan Bey'e, Soner Bey'e, Veysel Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, Ceyhun Bey, sizi de en kısa zamanda misafir etmek istiyoruz, sizi de ağırlamak istiyoruz. Bekar olduğunuzu duyduk.
Benim dakikam para. Evet, gelirim tabii ki, ne demek.
İnşallah.
Tabii ki mutlu oluruz.
Çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Fotoğraf çektirelim. En azından Pınar Altuğ'yla fotoğrafımız olsun şöyle. Sağ olun abicim. Çok teşekkür ederim güzel davetinize.